Ya sence babam annemi aldatmış mıdır?
Ya saçmalama Defne ya.
Ya o zaman niye asistan kızla gittiğini saklamış?
Ya sen de biliyorsun anneme bir şey anlatılmıyor ki.
Ya sence boşanırlar mı bizimkiler?
Yok ya, olur mu öyle şey? Birkaç gün birbirlerine surat asarlar. Sonra barışırlar, geçer gider. Sen de boş boşuna üzülmüş olursun.
Serkan.
Efendim?
Ya dün gece Güney'le olmadığını biliyorum. Ya onlar bütün gün sabaha kadar oyun oynamışlar. Kim vardı yanında?
Defne? Dedektifliğe başladığına göre moralin düzelmiş senin. Hı?
Ya niye anneme yalan söyledin?
Ya bu konuyu kapat.
Ya ne karıştırıyorsun sen? Ya bak şu an daha çok merak ettim, anlatsana. Ya da anlatma, ben araştırır bulurum. Sen bilirsin.
Eylül'leydik.
Ya ne? Ya neden ya? Ya ne işin var senin o kızla?
Ya sordun söyledim işte. Uzatma. Anneme de hiçbir şey söylemiyorsun, tamam mı?